Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Mango Ananas'la birlikte Brookhaven'da Squid Game tek renk challenge oynuyoruz.
Uhu. Merhaba arkadaşlar.
Evet Mango Ananas, hazır mısın?
Hazırım. Çok heyecanlıyım.
Çok havalı, çok havalı olmadık mı ya?
Bak. Evet, çok iyi duruyor. Şuna baksana.
Evet arkadaşlar bakın.
Ben kare oldum.
Ben de üçgen oldum.
Evet.
Ve arkamda pembe tabutlar da var. Önümde de beş taş var arkadaşlar. Aynı ikinci bölümdeki gibi. Şimdi oyun bilmeyenler için kısaca anlatıyorum. Mango Ananas'la birlikte Squid Game karakterlerine dönüştük. Ve gördüğünüz gibi evimizde de pembe alanlar var. Bu alanlara değmeden Mango Ananas'la birlikte bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki de bu alanlara değen kişi elenir arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Ay, şimdi benim için çok zor olacak. Bir de arkamda tabut taşıyorum arkadaşlar. O yüzden tabutum değerse bir şey olmaz. Şimdi sen buraya atla bakalım Mango Ananas. Pembelere değmiyoruz biliyorsun. O yüzden halılara da değmememiz lazım.
Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş önce böyle bir dışarı bakalım. Evet, bugün Brookhaven'da bayağı iyi bir hava var.
Aynen öyle. Çok güzel bence.
Ay o tabelaya ne yazmışlar arkadaşlar? Bize küfür etmişler herhalde. Çok ayıp. Neyse hemen neyi okuyorsun nokta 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 yazmışlar.
Oha, ne yazmışlar?
Biri trollemiş.
Çok ayıp ya.
Hemen buraya geliyorum. Bakıyorum. Kıyafetlerimiz tamam. Paramız tamam. O zaman aynaya geçelim. Önce ben kendimi bir yorumlayayım hemen. İzninle Mango Ananas. Hmm, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bugün üçgen askerlerden biri olmuşum. Sanırım üçgenler en düşük seviyeydi değil mi Mango Ananas?
Evet.
Ben öyle hatırlıyorum. Önümde de renkli...
Ee, hayır hayır. Yuvarlak en düşük, sonra üçgen.
Ha doğru, tamam.
Evet.
Yani çok da düşük değilim o zaman. Önümde de beş tane renkli taşım var. Arkamda da pembe çok güzel bir tabutum var. Yani güzel değil de arkadaşlar siz anladınız işte. En azından fiyonk falan var üstünde. Çok tatlı görünüyor. Şimdi Mango Ananas kendini yorumlasın.
Ben de kare oldum. Bence çok havalı görünüyorum. Kareler komutan. Bence çok iyi. <laughs>
Evet bayağı iyi. Şimdi sırayla günümüze başlayalım o zaman. Ben önce bir duşumu alayım burada. Oh mis gibi baloncuklar da çıkıyor.
Ben de küvetten duşumu alıyorum.
Tamam. Oh oh mis gibi yıkanıyorum arkadaşlar. Köpürtüyorum köpürtüyorum. Gayet de güzel bence. Şimdi dikkatlice bir tuvalete gitmem lazım ya. Çok sıkıştım. Ama tuvalet diğer tarafta. Buradan geçmenin yolu vardı.
Eyvah.
Evet bak işte unutmamışım. Sen hazırlan, ben geliyorum. Şu an tuvalette birazcık işim var da.
Hı hı hı.
Lütfen izleyenler de bakmazsa sevinirim. Ayıp yahu. Bir özelim olsun bari. Gözünüzü kapatın. Bakmayın. Heh, tamam. Sifonu da çekelim. Buradan geri geldim. Hemen şöyle kenardan ellerimi yıkıyorum.
Ben de hazırlandım.
Heh, tamam. Hazırsan mango ananas yavaştan aşağı inelim artık. Ya resmen deli gibi parkur yapmamız lazım aşağı inmek için bile.
Hadi gidelim. Evet ya, oha.
Ya bir de arkamda kocaman tabut taşıyorum ya. Çok ağır ya.
Evet ya, ağır değil mi?
Evet evet çok ağır. Zıplarken falan da zorluk çıkarıyor bana. Her tarafa çarpıyor.
Oha.
Önce bakalım aşağı katta bir şeyimiz var mı?
Çok zor ya.
Aşağı katta yapacak bir şeyimiz yok bence mango ananas. Bir kahvaltımızı yapalım ama şuradan dikkatlice almamız lazım kahvaltıyı.
Evet.
Tamam. Açtım dikkatlice. Ben bugün çok tatlı bir waffle yemek istiyorum. Hayır hayır masaya olmaz. Ayakta yiyeceğim. Hemen şu waffle'ımızı yiyelim.
Hmm.
Hı. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sana da afiyet olsun mango ananas. Bir güzel önce yiyelim.
Teşekkür ederim.
Sen neredesin ya? Gelsene yanıma.
Ben burada elma yemek istiyorum.
Tamam elmanı al sen de gel, bekliyorum. Alabildin mi?
Alamıyorum, yetişemiyorum.
Tamam sen onu al ve ye, ben geliyorum hemen.
Hı hı. Tamam.
Tamam yemek vakti bitti mango ananas. Hadi bakalım şimdi ne vakti biliyor musun?
Ne vakti?
Saklambaç vakti.
Oha. Hadi bakalım.
Evet ama şuradan dikkatlice dışarı çıkmamız gerekiyor. O yüzden şöyle kenardan ortaya basıp atlayalım. Şimdi sen say, ben bahçede saklanacağım. Sadece bahçe var, tamam mı?
Tamam.
Hadi say bakalım.
Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Seni bulmaya geliyorum Roblox Cadısı.
Tamam.
Hmm, nereye gittin acaba? Hemen şuradan bir bakalım. Hmm, bu çalının arasında mısın acaba?
Hop. Ah, bulamadım. Neredesin peki? Hmm. Ağaçlar da kırmızı. Hmm. Eyvah, bulamıyorum seni. Evet, burada da değilsin.
Hadi bakalım bul beni.
Neredesin Roblox ses? Bulamıyorum seni.
Bulursun bulursun.
Oha. Çok iyi saklanmışsın. Bulamıyorum. Eyvah, alarm çalıyor, ne oluyor?
<laughs> Buldun işte.
Ay, buldum.
<laughs>
Oha. Ah.
Aslında senin etrafında koştum biliyor musun beni görme diye.
Gerçekten mi? Oha.
Evet Mango Ananas, çünkü arkamda kocaman bir tabut var.
Beni yakaladı.
Bakar mısın? İkimiz bile içine birlikte girebiliyoruz yani.
<laughs> Evet.
O kadar büyük ki. Neyse şimdi ben sayıyorum, sen saklan hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım Mango Ananas'ı aramaya. Onu bulacağıma inanıyorum. Çünkü ben konularda çok iyiyimdir bilirsiniz yani.
<laughs>
Tek atarım.
Bakalım beni bulabilecek misin?
Ama işte sorun şu ki Mango Ananas da çok iyi bu oyunlarda. Öyle bir sıkıntı var. Yine bir yerlere yatmıştır diye düşünüyorum.
<laughs> Bilemiyorum.
Bakalım.
Acaba yattın mı?
Bulacağım bulacağım. Dur şöyle bir bakalım. Buralara çıkılmıyor. Nereye gitti bu ya? Mango Ananas. Nereye saklanmış olabilirsin?
Efendim? Bilmem. <laughs>
Hmm. Ya kesin buranın içine mi girdin? Evet. Buldum seni. Bir de yerin dibine girmiş ya.
Buldum beni.
İnanamıyorum ya. Ne kadar da zorlaştırıyorsun.
<laughs>
Neyse birazcık dinlenmeye hak ettik bence artık. Ben buraya yatamıyorum bile Mango Ananas.
Bence de.
Ah yattım tamam. Oh be.
Oha, tabutun içine gireceğim.
Birazcık dinlenelim.
Aynen öyle.
Vallahi yorulduk ya.
Of, evet ya, çok yoruldum.
Evet Mango Ananas. İstersen artık televizyon izlemeye Ay değiyordum neyse.
Eyvah, dikkat et.
Şöyle dikkatlice geçelim.
Hop.
Burayı da açalım.
Geçtim ben de.
Oh yaptım valla.
Oh.
Çok tatlı tavşanlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Mango Ananas'la birlikte Squid Game Tek Renk Challenge oynadık.
Evet, çok tatlı.
Umarım bizi izlerken eğlenmişsinizdir. Biz günümüzü tamamladık. Lütfen sizler de bize like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.